Herkese hoş bulduk. Bugün Spider üç Hero. Sus lan.
Bu da abim de buna gitmiş telefon tableti.
Bugün Spider Hero üç oynuyoruz. Tablet verdim maalesef.
Annem bizi dövüyor. Bak bak oyuna bak ne güzel. Arkadaşlar şimdi bir tane adam var, onu öldüreceğiz. Özellikle ben şunun içine girmeyeceğim. İçine girince beni zombi yapıyor. Beni bir şey, onun adı neydi ya? Yorumlara yazın, bir tane siyah adam vardı.
Yaratık mı? Venom mu?
He o. Uy uf üf be şuna. Oğlum ne oluyor?
Yorumlara yazmanıza gerek yok Venom'u.
Ben ben bilmiyorum, yazmayın. Reklam girdi arkadaşlar. İnterneti kapatıyoruz.
Oyun çalışmıyor bu sefer.
Ge
Arkadaşlar bir de söylemeyi unuttuk. İnternette oyun bu.
Bak basalım.
Bazı yükleyen e, izleyen kişiler Spider Fighter üç.
Oyun adı neydi? Üf be. Şimdi bak şu adamı öldürek mi abi?
Dur ilk önce karakterimizi değiştirek.
Hayır sakın ver. <coughs> Evet. Ne oluyor oğlum?
Şimdi biz adamla dövüşeceğiz.
Ne oluyor oğlum? Yanlış yere bastım. He gel bak adamın yeri şurada. Bak şöyle doksan dokuz doksan sekiz he. Nerede nerede? He, burada burada. Aba. Hocam hocam hocam.
Benim bir isim, benim çok kullandığım bir kelime var. Adı da Gogomachi.
Arkadaşlar bu koku almak istemiyoruz. Çaktırmayın. Oğlum neredesin? He, senin yerini buldum.
<laughs> Zor demeyi öğrendim ben maalesef.
Bak şimdi uçarak geliyorum. Uçarak geliyorum.
Spider.
Ne oluyor oğlum?
Bir de bu Eymen. Bu Spider-Man mi?
Spy yok oğlum ben nerede?
Ne Spider-Man ne adam ne Venom.
Diğer sınım. Ya devam. Üf ben ne güzel vurayım. Adama geçeyim bir tane. Şu adamı ortacık çocuklar.
Eymen gerçekte yapmak istediği maksimum şey.
Ya hı hı. Hocam ne yapıyorum, beni mi döveceksin? Ya keşke reklam girmeseydi. Ne oluyor oğlum? Bekle çekelim. Üf be ne güzel çekim.
<laughs> Dur dur.
Düş düş yere düş.
Şuraya bas. Evet arkadaşlar, bir reklam molası verdik. Küçücük bir reklam molası. Çok küçük bir, çok küçük, küçücük.
Heh, şunları alacakmış.
Ne yapacağız oğlum, buna mı basacak?
Hero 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 S. Arkadaşlar yanlışlıkla Eymen durdurdu.
Ben ne bileyim durdurmayı. Heroes'e bakacağım.
Maalesef Hero S'e giremiyoruz. Başka bir şey yaparız.
Seni ağlarım ha. Seni yumruklarım ha.
Eymen'in maksimum yapabileceği oyun keyfi. Eymen ne yapacağım? Videoyu dolduracak bir.
Üh be, uçuyoruz.
Arkadaşlar bir de o videonun başında e, küçüğün sesini duyduk. O kesinlikle iyidir. Bir de en çok izlenen videolarımızdan biri. Mem Ararat bir müzik videosunu paylaşmıştık. Onu yedi yüz kişiden fazla insan izlemiş. Keşke her videomuz öyle olsa da.
Adamın sesi ne garip. Bak bir daha gidiyorum. Tak. Hocam ben gider. Oğlum sen kimi demiyorsun lan? Sana bir tane tek yapıştırırım. Üh be. Ne güzel vuruyor.
Şunu da yapıştır.
Şunu da birine yapıştıracağım. Oğlum dibime yapışmış adam.
Evet, kısa bir reklam molası daha.
Annem abimi çağırıyor.
Evet arkadaşlar, kısa bir reklam molası.
Ya sen reklam var.
Yanlışlıkla oluyor.
Çok güzel oldu değil mi?
He he, çok güzel oldu.
Ne oldu? Ya ne veremediğini? Bak bak şunu görüyor musun?
Millet diyor ki ne kıza hava atıp kızla evlenecek sanacak.
Tam sen oğlum, sen de bilebilirsin. Reklam bir de.
Arkadaşlar bu reklamı maalesef atlamıyoruz.
Ne biçim reklam? <laughs> Uyduruktan. Karaçı lan bu. Hadi kazalım. Mis gibi kazalım. Bu ne oğlum? Ne biçim oyun?
Eymen hasta mısın böyle öksürüyor?
Bilmiyorum.
Hasta dedeler gibi öksürüyor.
Abo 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 simin. Hemen hemen bana tarama tüfeği gönderdir. Abi üstlerine atlayayım mı?
Atla Eymen atla.
Buradalar. Neredeler?
Tam altında. İleri git görsün.
Ta. Tek bir tane daha alırım. Hepinize tek dalarım oğlum. Ben kime satışıyorum? Zırın.
Zınık Einstein.
Hepsi öldü mü? Gel gel sen gel sen gel.
Arkadaşlar bir de söylemeyi unuttuk. Maalesef arkadaşlar sonra reklam girdi. Eymen videoyu durdurdu. Şöyle bir şey var. Bizim attığımız Minecraft videosu vardı. Onda neden ses gelmiyor diyenler için
Biz de bilmiyoruz. Değil mi?
hayır. Biz mikrofonu çalıştırmayı unutmuşuz.
Ney?
Mikrofonu. Eymen de bilmiyor ama.
Ben bir daha çekelim mi arkadaşlar?
Yo Eymen. Bugün bir, bir video daha atacağız zaten. Sürpriz bir oyun videosu. Hatta hesabımız bile var. Çok iyi. Arkadaşlar bu reklamı durdurmayacağız maalesef.
Bu çok kolay birlikte. Bak bak ne güzel yapayım değil mi? Ne oluyor? Şöyle. Ya olmuyor.
Artık bizim reklamlarda çıkan oyunları indirmek isteyenler içindir. İndirmek isteyenlere
Arkadaşlar bir de benim telefonum Samsung A elli A. Çok güzeldir.
yalan söylüyor. A yirmi üç.
Ya <laughs> sen bana söylerme.
<laughs> Şaka şaka.
Bir de vurun.
Bu ne?
Bak bir tuttu göreyim.
Arkadaşlar benim abim değil bu ama bana artistik taslıyor.
Benim telefonum bas git.
Yeşilçam artistleri gibi.
Bas git bas git. Git git.
Basıp da gitmem ama. Basarım ama senin üstüne basarım.
Çık ya. Dop dop dop.
Arkadaşlar bu ne? Bununla alakalı bildiğimiz hiçbir şey yok. Bu digi bidi bim bom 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 diyor ama.
Arkadaşlar.
Acaba dur şibili don mu diyor.
Gö Arkadaşlar görüşürüz. Videomuzu kesiyoruz.
Arkadaşlar bir de e, videomuza videomuzu şu ana kadar şimdiye kadar izleyenler yoruma lütfen
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
ve örümcek adam yazsınlar.
Sizi çok seviyorum.
Şimdiye kadar izleyen.
Evet, çok seviyoruz. Görüşürüz.